Türkiye tarzı siyaset. Osmanlı aydınları arasında imparatorluğu kurtarmak için Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük olmak üzere üç farklı görüş mevcuttu. Atatürk ise Türkçü ve modernleşmeciydi. Atatürk, aydınlanmadan etkilenen ve modernist felsefeyi savunan otoriter bir liderdi. Cumhuriyeti ilan etmeyi ve Türk devrimlerini gerçekleştirmeyi başarmıştır. 1950 seçimlerinde Demokrat Parti iktidara geldi. Demokrat Parti rejim yanlısıydı fakat modernizmin sert uygulamalarına karşı olan geniş halk kitlelerinin desteğini almıştı. Demokrat Parti'nin artan gücü 1960 ve 1980 darbelerine yol açtı. Bu darbeler demokrasiye büyük zarar verdi ve orduyu sistemin bekçisi haline getirdi. Necmettin Erbakan'ın Milli Nizam, Milli Selamet ve Refah Partilerinin kapatılması siyasi İslam'ın Türkiye'deki iniş çıkışlarını gösteriyor. Soğuk Savaş ve sonrası dönemdeki siyasi gelişmeler Türkçü İslamcı bölünmeyi ve AK Parti'nin yükselişini etkiledi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Soğuk Savaş başladı ve dünya ikiye bölündü: Kapitalist Batı ve Komünist Doğu. Soğuk Savaş sadece Avrupa ile sınırlı kalmadı. Küba, Vietnam, Kore, Kongo ve Angola gibi ülkeleri de kapsadı. İkinci Dünya Savaşı sonrası bilim ve mühendislikteki gelişmeler ABD'nin küresel güçte ön plana çıkmasını sağladı. Soğuk Savaş sonrası dönemde Orta Doğu'da yaşanan istikrarsızlık ve savaşlar bölgeyi kaosa sürüklemişti. Batı'nın yeni dünya düzeninde Türkiye, İran ve İsrail gibi bölgesel güçlerle ilişkileri karmaşıklaştı. Soğuk Savaş'ın bitişi, Fukuyama'nın tarihin sonu fikrini ve Huntington'ın medeniyetler çatışması tezini beraberinde getirdi. Neolitik devrim ve sanayi devrimi üretim ilişkilerini ve toplumu kökten değiştiren iki büyük dönüşümdür. Bilgi çağı, üretim ve ticaretin temelini bilgiye dönüştürerek algoritma ve yapay zeka gibi kavramları hayatımızda merkezileştiriyor. Bilgi çağının getirdiği değişimler, eğitimin tüm nüfusu kapsaması ve her bireyin belirli becerilerle donatılması ihtiyacını doğuruyor.